Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survival Games'e Bryce Island map'indeyiz. Hemen ortaya doğru gideceğim. Ondan sonra konumuzdan bahsedeceğim. Tamam, çok güzel. Setimizi güzel bir şekilde topladık chest'ten. Şimdi şuradan da güzel. Aa, iyi olta çıktı. Bu map'te de olta işimize yarıyor. Ama şimdi bana bir kılıç lazım. Yoksa ölmek istemiyorum. Yoksa ölmek istemiyorum. Evet, yoksa ölmek istemiyorum. Bu adam kılıç mı buldu? Yok. Şuradan. Abi kılıç niye çıkmıyor lan? Allah Allah, kaç tane chest baktık. Ha, şu rotama doğru gitmeyi unuttum derken rotama gidiyorum şimdi. <laughs> Zaten video çekerken de hep rotama gitmeyi unutuyorum. Şurada rotam oluyor benim. Şöyle. Of, niye drop yiyorum ben ya? Allah Allah. Düşük de FPS almıyorum aslında. Mesela adamlar geliyor, o sırada hemen ben gidip toplarsam chestlere iyi olabilir. Şu ortayı da 7 alalım. Tamam, çok güzel. Adam da buraya doğru mu geliyor? Aynen. Ben onu en iyisi bekleyeyim. Bu arada eskisi gibi artık hackerlar ve makrolar çoğaldı. Umarım bu hacker veya makro değildir. Yani zaten makro olsa benim için hacker'dı o. Tamam. Biraz da lagım var fark ettiyseniz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Minecraft Survival Games bitiyor diyorlar, bitmiyor mu anlamadım ben de. Artık hani ben de sıkılmaya başladım bu oyundan. Yani başka başka oyunlara girmek istiyorum. En azından Minecraft olsa bile başka başka mini games'lere girmek istiyorum. Baktım yeni bir mini games gelmiş. Onun da videosunu bir yarım saat sonra onlarla beraber çekeceğiz. Şimdiden söyleyeyim, Smosh Heroes diye bir mini games yeni çıktı. Çok eğlenceli. Bildiğiniz adam var lan. Bildiğiniz şey, siz söyleyin. Süper kahramanlar modunun aynısı, bir farkı yok. Sadece bir server'a gelmiş. Yani çok beğendim ben, oynadım. Onur daha oynamadı sanırım, bilmiyorum. Onur'la beraber bugün gireceğiz. Videosunu çekeceğiz. Aynı gün atabiliriz bugün veya yarın atabilirim. Ama büyük bir ihtimal bugün atarım. Bu sabahın videosu olur. Diğeri de akşam için video olur. Yani bugün bu videoyu gördüğünüz gün gelecek. O Smosh videosu gelir. En geç yarın. Abi çıkamadım ya. Dur. Şuradan şuraya atlıyoruz. Bu arada yine kardeşim sağ olsun, kapının gıcırdamasını anlamışsınızdır. Dershaneden geldi, evet. Şimdi diyeceğim Ceren videodayım diye. Allah belanı versin, yine düştüm ya. Hiç videonun oralarını kırpamam şimdi, demir sesi geldi diye, demir kapının sesi geldiyse diye. Şimdi şöyle. Hop, heh, tamam. Ceren! Videodayım, tamam. Heh. Zaten geçen videoda dövdüm. <laughs> Bir daha dövmeyeyim. <laughs> Uf, heh, tamam. Şöyle. Hah, sonunda ya yaptık. Allah'a şükür. Bu saattir deniyoruz, yapamadık. Yukarıda da adam karşılayacak gibi bir içimde his var da. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yok zaten. Tamam, biz konumuza geçelim bence. 9 kişi kalmış. Team SG'deyiz bu arada. Bu söylediğimi hiç hatırlamıyorum. Şu adamı keseyim önce. Adamın durumu bizden iyi değil. Tamam, gel buraya. Tamam. Abi. Ağzını sıçayım ya. Of. En fazla yarım kalp var. Şimdi yayımız olsaydı çok güzel olurdu. Gerçekten Katniss satardık da neyse. Biz konumuza geçelim arkadaşlar. Konumuz kanalımızın Facebook sayfası. Bugün kanalımızın Facebook sayfası hakkında konuşacağız. Bundan yaklaşık 1-1,5 yıl önce bir Facebook sayfası diye bir video paylaşmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ondan bir beğeni gelmişti. Çok eskiden ama o zamanlar hani böyle çok böyle 10.000 kadar falan bir abonem yoktu zaten. Olması da imkansız zaten de. O zaman paylaşmıştım çok eskiden. Bir de hani oradan beğeni geldi. Ayrıca açıklama kısmında hani Facebook sayfası, Twitter falan var ya, oraya koyuyordum, oradan da geldi. Oradan yapa yapa 350-400 yaklaşık bir 400'e yakın beğenisi var şu an Facebook sayfamızın. Maksimum 2 kişi beğeniyor derken evet, balımızı sikeyim şu an. <laughs> Abi burada birisi ölmüş. Ve itemları bize kaldı. Şu an full iron setiz. Gold şey saymasak yani. Değeri aynı yani. Adam gelmesin de. Oo, yanlışlıkla stick attık. Hatta ben alayım bunları yakayım. Bow var mı lan burada? Bow da var. Evet, çok güzel. Şimdi bir dakika. Şu chest'e baktık mı daha demin? Yok, tamam. Şimdi şöyle bir ateş yaktık. Şunları hemen boşaltalım. İnşallah yanlış şeyler yapmayız. Yakmayız. Gidip de ah, FNS yaptık işte, gördünüz mü? Gidip de diamond yakmayız diyecektim ki gittim FNS yaptım. Şunu da atalım. Tamam. Şimdi şöyle yaparsak. Güzel ya, şu an durumumuz çok iyi. Sağ olsun burada birisi ölmüştü. Ondan da biraz faydalandık. Yararlandık. Güzel oldu ya bence. Neyse. Ne diyordum ha? Konumuzdan bahsediyordum. Şu adamda konumuzdan bahsedemedim derken çok güzel bir hacker'la karşı karşıyayız. Ben bunu burada bir ok show. Adama ok işlemiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Evet, suda fly açıyor. Evet. Suda fly açıyor. Çok güzel. Evet, çok güzel.
Şöyle hacker yazacağım ya. Can git lan. <laughs> Video. Hack misin lan? Arkadan. Neyse, can git lan diyor. Arkadan vurdun. Dur ben bunun statsına bakacağım. Bok diyor ya. Gidiyor valla. Ban yersin. 10K. Neyse. Ya ben bununla hiç takılmayayım. Direkt konudan bahsedeyim işte. Konumuz dediğim gibi Facebook sayfamız. Onunla beğenirseniz kanalımıza ilgili ve sadece benimle ilgili olur. Her şey yani yardımlaşırız orada. Soru cevap şeyler olursa oradan bildirim yaparım ben size. Yani Facebook sayfamızı beğenin arkadaşlar. Oradan hani çok önemli şeyler olacak Facebook sayfası. Kanalda paylaşamadığım şeyler. Mesela hastalanırım, Facebook sayfasından bildiririm. Kanalda video yükleyemem. Anladın mı? Anladın mı? Evet, anladın mı? Anladın mı değil. Anladın mı? Yani kısaca Facebook sayfamızı beğenin arkadaşlar. Lazım yani. Bir her YouTube kanalına bence bir Facebook sayfası lazım. Bizim de var zaten. Ayrıca kişisel Facebook sayfam, kişisel Face'imi de takip etmeyi unutmayın. Bu arada adamın oklarını topluyorum ben. Evet. Oklarla beni besliyor. Gel. Gel. Gel gel. Gel lan gel. Hadi gel. Şuraya yapmayacağım. Şuraya yapacağım cidden. Hadi. Gel lan gel. Ben geliyorum lan. Tamam. Senden korkan senin gibi olsun. Eşşoğlu eşek. Gel. Adı neymiş? Bardrus. Beardrus. Bir de bana bok geliyor ya. <laughs> Ok çekmiyormuş. Burada da olabilir. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım ya. Abi herkes beni böyle korkutmak zorunda mı? Abi ne zaman şey olsam böyle ya ölürsem ya da böyle korksam. Popo. Şuraya şey oldum ya. Korkma diyor. Şuraya saklanmış. Gel. Yemiyor. Dur biraz şey yapalım. Gözümü şey yapalım. Boyayalım mı desem, öyle bir şey değil. Gel lan buraya gel. Gel gel. Ortadasın ama. Ağzına balgam atacağım senin. Ağzına balgam atacağım. Tüküreceğim senin. Eşşoğlu eşek. Şurada bir şey yapıyormuş gibi yapsam. Gerçekten de yapacağım ama. Ama yapamayacağım mı? Yapabileceğim. 50 tane okumuz oldu. Güzel. Güzel. Oo vurduk. Dink diye ses geldi bana. Adam yukarıda hala.
<laughs> Bebet. <laughs> Neyse. Hadi ya, çok uğraştırdım bro senle. Ve ben bu adamla uğraşmayacağım. Aynen. Gidip başka adamlarla uğraşmak istiyorum ama ortada chest bıraktıysanız da ortada bir şey bıraktıysanız güzel olur diye. Abi bu adam niye gelmiyor? Ben bu adama abi çok pis taktım ya. Gel lan. Adamsan gel. Biraz kışkırtıyorum bunu ya. Gel gel. Gel lan. Hadi. Hadi açıldım. Gel. Hadi. Hadi açıldım. Gel lan gel. Hadi gel gel. Ha ben oraya geleceğim mal. Oltayla beni düşünmeyeceğini bilmiyor mu ya? Bekle diyor. Makro aç, makro. Makro aç. Makro aç. Popo. Makro açmazsa şerefsizim bak, görürsün. Bak nasıl kaçıyor bak. Görüyor musun? Ben biliyordum bunu bekle deyip şey yapacağını. Ya ben gidiyorum anasını ya. Ben bu adamı şey yapmayacağım. Gelirse gelir artık. Kendi bilir. Yok şarkı açıyorum bekle. Gaza mı gelmek istiyorsun? Neyse. Şurada da takım var ya. Takımı keserim de ben şu adama bir gıcık oldum abi. Of. Neyse, bu adam yanındayken söyleyeyim. Aha. Ne oldu, şarkı açtım bir bok olmadı. Şarkı açtım bir bok olmadı ya ben. Ay. Heh, şarkı açtım bir bok olmadı. Gel. Bu arada daha demin mouse elinden kaçtı. O yüzden ay dedim. <laughs> Aha, ben de malım. Bilmiyorum sanki. Orada ne yapacağımı. Geri zekalı. Bizi yemeye çalışıyor. Bizi ayakta mı sikiyorsun yarram ha? Gel buraya gel. <laughs> Gel gel. Gel. Gel, ne oldu? Yemiyor mu? A? <laughs> O bende çok bir lag var ya. Lanet olsun. Lanet olsun, adamın canı cehenneme. Adamın canı cehenneme. Sadece onu söylüyorum. Adam oha koşarken yemek yedi. Abi koşarak yemek yedi ya. Ben de yerim lan. Oha. Adamda mı lag var?
Abi kimde lag var? Evet. <laughs> Aa, gördük. Neyse tamam. Of of. Şöyle izlersin. Kanaldan yazayım da. Tamam, şimdi deathmatch'e kaldık teamlerle. İnşallah team'de keseriz. Biraz daha ok yapmak istiyorum. Çünkü zorlanacağız team'e karşı. O şey yok mu? Hah, burada. Hop, yanlış. Tamam. Biraz uzaklaşalım biz. Bu arada dediğim gibi Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an her izleyen bir like atarsa çok güzel olur yani. Şunu şöyle yapalım. Tamam, yedekte de kalsın bir tane. Daha iki tane yapalım. Oo, sponsor oldu. Kim oldu? O mu oldu? Sağ olasın, eyvallah. Tecrübe iksiri oluyor ya. Taşak mı geçiyor? <laughs> Oo. Vay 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 vay. Göt dedik, Ender Pearl oluyor. Adamsın. <laughs> Adam adam. Ama biz de buraya nereye atacağız? Sen bize taşak mı geçiyorsun abi ya? Gel lan buraya. Şu bize ok atacak, o yüzden şuna ok atalım. Ananı avradını. Team'den birini kestik o kadar ya. <laughs> Neyse ya, of, alırdım ben orada, çok mal gibi daldım ya. <laughs> Ne öldüm be diyor. <laughs> Neyse. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.